Basına ve kamuoyuna YÖK'ün 5 Nisan 2012'de aldığı kararla Fen Edebiyat Fakültelerin formasyon eğitimi alma hakkı kaldırılmıştır. Bu karar sonucunda 200 binden fazla öğrenci mağdur edilmiştir. YÖK'ün aldığı bu kararın gerekçesi olarak ise atanması yapılmayan öğretmenleri gerekçe göstermiştir. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalışmayan öğretmen sayısı 300 bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Fakat bu öğretmenlerin yarısından fazlası özel dershane ve kolejlerde çalışmakta. Geriye kalan öğretmenler ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen ihtiyacını karşılamaya yetmez. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamalarda 160 bin öğretmen ihtiyaçlarının olduğunu açıklamışlardır. Fakat ihtiyacın 200 bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Bu durumda mezunların hepsi atanması durumunda Türkiye'nin öğretmen ihtiyacı, öğretmen açığı kapatmaya yetmemektedir. Bu durum Türkiye'de öğretmen fazlası değil, tam tersine öğretmen açığı olduğunu göstermektedir. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen açığını kapatmak yerine 10 bin gibi gülünç bir öğretmen alımı yapıp geriye kalan on binlerce kadro ise 400-500 TL'ye öğretmen vasfı olmayan 2 yıllık ön lisans mezunlarıyla kapatmaktadır. Sadece Şanlıurfa'da 10.000 ücretli öğretmen alınmıştır. Bu durumda hem Türkiye'nin eğitim seviyesi düşürülmekte hem de atanması yapılmayan öğretmenler sorunu ortaya çıkmaktadır. Biz Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri olarak sorunun fen edebiyatların formasyon almasında değil, öğretmen atamalarının ihtiyaca göre yapılmamasındadır. Fen Edebiyat Fakültesi'nde şu anda okumakta olan 200 bin öğrencisinin üniversitenin Fen Edebiyat Fakültesi bölümlerini tercih ederken Fen Edebiyat Fakültelerinin formasyon alma hakkı olduğu için tercih etmişlerdir. Ve şu anda Fen Edebiyat Fakültesi okumakta olan öğrencilerin formasyon alma hakkı elinden alınamaz. Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri olarak YÖK'e buradan sesleniyoruz. Şu anda Ankara'da oturup 200 bin öğrencinin kaderini çizen YÖK üyeleri. Formasyon hakkımızdır, dokunamazsınız.
Hocamız gelmiş, hocamızı aramıza alalım.
YÖK tarafından alınan karar sizi olumsuz yönde etkilemiş durumda. Ama ümidimizi yitirmiyoruz ve umuyoruz ki yakın bir süreçte bu konu tekrardan görüşülecek ve sizleri çok mağdur etmeyecek şekilde bir karar ortaya çıkacaktır. Bu konuları tartışırken hiçbir zaman Fen Edebiyat Eğitim Fakülteleri şeklinde karşılıklı iki kutup haline getirmemek lazım. Ortamı germenin bir anlamı yok. Bunun sağlıklı bir şekilde iki tarafı da mağdur etmeyecek şekilde çözümlerin üretilmesi gerekmektedir. 24 Mayıs'ta Kıbrıs'ta yapacağımız Fen Edebiyat Fakülteleri Dekanlar Toplantısında bu konu detaylı bir şekilde tartışılacaktır. Ve o toplantıda YÖK üyesi de bulunacaktır. Bu toplantının akabinde tekrardan konunun revize edileceğine kesinlikle inanıyorum. Benim kişisel görüşlerim olarak sorarsanız, öncelikli olarak ben şahsen ikinci eğitimlerin bir an önce kapatılması bundan sonra ve gerek fen edebiyatlarda ve gerekse eğitim fakültelerinin sayılarının mümkün mertebe bundan sonra arttırılmaması, bundan sonra ilave bölümlerin açılmaması, Mevcut kontenjanların azaltılması bundan sonra gelecek öğrenciler için. Bunlar kalıcı çözümler oluşturacaktır. Yoksa sorun ya sadece pedagoji formasyonu mevcut olan öğrencilere verilsin de ondan sonraki öğrenciler ne olacak? Eğer kaldırdığımız takdirde önümüzdeki yılda hiçbir bölümde öğrencimiz olmayacaktır. Mesele bugünkü durumla özdeştirilmemelidir. Evet, bugün kazanılmış bir hak gibi düşünebilirsiniz ama sonradan gelecek öğrencileri de dikkate almamız gerekebilir. Dolayısıyla kontenjanların azaltılması, ikinci eğitimlerin kapatılması gerekir. Diğer bir husus, yeni kademeli eğitim sisteminde biliyorsunuz ki 4+4+4 şeklinde bir durum ortaya çıktı. Yine ben kişisel kanaatimi söylüyorum. Bana göre 4+4'lük ilk 8'lik bölümün eğitim fakültesi mezunlarının öğretmen olarak alınması, son 4'lük bölümün ise fen edebiyat mezunları tarafından alınması gerekir. Eğitim fakültesindeki giriş puanının yüksek olması veya fenlerin düşük olması bir kriter olmamalı. Eğer bu uygulama yapılırsa o zaman fen edebiyatların da puanları yükselecektir. Ve ondan sonra nihayetinde bilinen bir gerçek vardır ki KPSS sınavı yapılıyor. Buyurun herkes bu sınava girsin. Ve o sınavdan alınan puan sonuçta bir kriterdir. Kimse kimsenin hakkına taarruz etmemiş olur. Söyleyeceklerim bu kadar. Ama öyle.